Herkese merhaba dostlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ee, çok kısa bir video çekeceğim. Ee, kurulumla ilgili, bizim profesyonel shaker'ımızın kurulumu ile ilgili. Ee, şimdi şirketten e, bunu tek olarak da sipariş verebiliyorsunuz ya da Herbalife iş paketin içerisinden de çıkabiliyor. Ee, şimdi şöyle parçaları burada görüyorsunuz. Böyle bir sürü bir parça geliyor size. Şimdi bu ana e, gövdemiz, e, shake yapacağımız e, gövde. Bunun altına arkadaşlar, bunu tek de kullanabilirsiniz. Karıştırıcısı var. E, bu jelatini çıkarıyorsunuz içerisinden ve içine atıyorsunuz. Ondan sonra ürünü, işte suyunuzu, sütünüzü, süt kullanıyorsanız sütünüzü koyuyorsunuz. Şu şekilde kapağı var. E, kapatıyoruz. Bu da tokası. İsteyenler bunu tokayla buraya takabiliyorlar. E, ondan sonra ürünü karıştırıp içiyoruz. Ha, ben seyahate gideceğim. E, yani ürünü nereye koyayım? Karıştırıp mı götüreyim yoksa toz halinde mi götüreyim diyorsanız, bakın bu kap e, bu bölümde onun için. İçerisine Formula Shake'i buraya silme dolana kadar koyuyorsunuz. E, diğer bir parçası da vitamin minerallerinizi, omeganızı, kadın multivitamini ya da e, ekstra kalı e, koymak için bakın buralara vitaminlerinizi ya da diğer kullandığınız ilaçlarınız varsa onları koyuyorsunuz. Bu şekilde Voltran'ı oluşturuyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Tokamızı da taktım mı kullanıma hazır. Sağlıklı kahvaltılar, görüşmek üzere.